İyi günler değerli izleyiciler. Cuma gününe geldik. Haftanın son günü. Bütün bir haftayı bitirdik. Tabii karla boğuşarak bitirdik bütün Türkiye ama özellik olarak İstanbul tabii daha bir e, sıkıntı çekti. Sıkıntının ötesi iktidarın hani benim alanım, senin alanın, başarısızsın, mahvettin, yok ettin falan gibi tezviratlarıyla da e, büyük bir tartışmayla geçti bu hafta. Şimdi bugün sizlere biraz gecikmeli başlıyorum maalesef ama neden? Çünkü son teyitleri almam lazımdı. Çok önemli bir e, haber sizlere sunmak istiyorum. Ee, iktidar İmralı'da ömür boyu ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum olarak cezasını çekmekte olan Abdullah Öcalan'ı hapisten çıkarabilecek bir formülü, bir yeni yasayı e, çıkarmak üzere düğmeye bastı. Şöyle bir süre sonra e, Abdullah Öcalan e, İmralı'dan e, çıkabilir. Şimdi nereden çıktı diyeceksiniz, hepsini anlatacağım. Ama son günlerde beni izleyenler hep şunu e, benden duydular. Ya burada bir tuhaf bir şeyler olmaya başladı. E, Tayyip Erdoğan APO üzerinden H D P oylarına sanki göz dikti. Eğer bir baskın seçim yapacaksa ya da bu normal bir seçim olacaksa da şunu çok iyi biliyor ki H D P oyları belirleyecek. Eğer H D P sonuç olarak Cumhur İttifakı adayına ya da Millet İttifakı adayına oy verirse, ne tarafa ağırlığını koyarsa o tarafın kazanma ihtimali yüzde doksanları geçiyor. E bunu Cumhur İttifakı da biliyor, yani Tayyip Erdoğan da biliyor ve, ve bunun için de bir takım sanki önlemler almaya başladı diye size anlatıyorum. Hatta şunu bile iddia ettim. Yani bugün e, H D P biz bu seçimlerde e, büyük bir ihtimalle Cumhur İttifakı'nın adayı olan e, Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğiz. Çünkü onun gelmesi halinde işte açılımın yeniden başlayacağına inanıyoruz. Bölgemiz daha huzur içinde olacaktır falan derse buna A K P'nin hiçbir itirazı olmadığı gibi anında halaylar bile çıkarabilirler diyorum. Şimdi ne oldu? Erdoğan birdenbire meclis grup toplantısında dedi ki o dedi Edirne'deki var ya dedi. Edirne'deki dediği e, Sabahat Selahattin Demirtaş, İmralı'dakine, İmralı'daki dediği de terör örgütü lideri Abdullah Öcalan dedi, ona hesap vermek durumunda dedi. Şimdi bu böyle tabii alkışladılar A K P'ler her zamanki gibi, önemli değil yani Tayyip Erdoğan bir cümle sarf ediyorsa önemli değil yani doğru, yanlış, iyi, kötü falan şak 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 alkışladılar nedense. Ee, ama bizler sorduk yani nereden çıktı bu? Ee, bir kere ben e, şöyle bir tepki gösterdim. Ya İmralı ve Edirne diye bu işi e, merkeze e, e, bağlı hale getirmek. Buraları kutsamak, yüceltmek, önemli bir odak haline getirmek demektir. Yani kötü anlamda kullanılmaz. İşte hep örneğini verdim. İşte Ankara dersin, Washington dersin, Kremlin dersin, ne bileyim Çankaya dersin, eskiden vardı. Ee, yani bunlar meşru, güçlü odaklar anlamına gelir. Yani Ankara deyince Türkiye'nin başkenti ya da Çankaya deyince işte eskiden Cumhurbaşkanlığı anlaşılır. Washington ya da Beyaz Saray deyince Amerika'nın yönetimi. Onun için İmralı ya da Edirne diye hitap etmek bir kere oraları yüceltmek. Ha, Tayyip Erdoğan bu ayrıntıyı bilmeyebilir. Çünkü ekonomi diploması var. Orada onu öğretmemiş olabilirler bu tür bilgileri ama yani en azından danışmanları falan var. Efendim yani böyle dersek böyle olur demiş olma, demiş olmaları lazım ama fark etmiyor. Çünkü sonuçta bu konuları hiç bilmeyen, eğitim ve kültür düzeyi düşük e, kitlelere hitap edildiği için bu tür şeylerde onları pek e, dikkate almıyorlar diyebilirim. Şimdi bunu söyledikten sonra işte sorular oldu. Onu biraz açtılar. Yani dediler ki efendim devlet istihbaratı öğrendi bunu. Ben de sordum mesela. Yani Abdullah Öcalan böyle dağda bayırda olan biri, hani teknik takiple, dinlemeyle, izlemeyle falan değil. Yani adam hapiste zaten. Hapiste onu dinlesen zaten yirmi dört saat kamera ve ses kaydının altında. Yani oradan bir şey öğrenemezsin. Nasıl öğrenirsin ama? Görüşme yaparak. Demek ki bu iktidar Abdullah Öcalan'la bu anlamda görüşmeye başladı. Yani sorgulama değil. Bir kere onu görüyoruz. Buraya noktayı koyalım. Şimdi Meral Akşener e, dikkatlerden aslında kaçtı ve yani böyle bir milliyetçilik yapıyor diye düşünüldü. İlk başta belki ben de öyle baktım ama şimdi aldığım bilgiler ışığında Meral Akşener'in konuşmasını size bir kere daha dinletmek istiyorum. Çünkü orada aslında öğrenilmiş bir bilgiye sanki tepki var. Arkadaşlar bir koyar mısınız? Meral Akşener'i bir dinleyelim sonuna kadar.
Cumhurbaşkanı geçen hafta yargı süreci devam eden Selahattin Demirtaş'ı gitti terörist başı Abdullah Öcalan'a şikayet etti. Dedi ki Edirne'deki en büyük hesabı İmralı, İmralı'dakine verecek. Rezalete bakar mısınız? Türk yargısının düşürüldüğü şu duruma bir bakar mısınız? Neymiş? En büyük hesabı İmralı'daki kesecekmiş. Yazıklar olsun. Sayın Erdoğan, bu memlekette eğer bir hesap kesilecekse onu yüce Türk yargısı keser, kesmelidir. O kadar. Makamının ciddiyetinin farkına var artık. Seçilmiş Cumhurbaşkanıyım diye caka satarak geziyorsun ama A K P Genel Başkanlığı fikrinden, anlayışından kurtulamadın gittin kardeşim. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı böyle abuk sabuk konuşamaz. Kendine gel.
Belli ki iki bin on dokuz seçimlerinden ders almamışsın. Anketlerde çakılınca yine gidip Cumhur İttifakı'nın pek de gizli olmayan gayri resmi ortağının peşine takılıyorsun. Geçen sefer mektupla işi kurtarmaya çalıştı, çalışmıştın. Bu sefer görüyorum ki başka oyunlar peşindesin. Seni şimdiden uyarıyorum. Eğer arzu ettiğin hesabı kesmesi için İmralı'dakini tırnak içinde çıkarmanın peşindeysen orada duracaksın. Sakın ha, sakın ha, sakın ha.
Şimdi bakın ne kadar şey değil mi böyle sakın ha, sakın ha, sakın ha. Şimdi ilk dinlediğimizde hani klasik işte APO'dan söz etti. O da hani işte hani P K K'ya karşı bir şey var ya. Fakat e, bakın yeni bilgiler ışığında bakınca sanki parlamentoda yapılan bir hazırlıktan Meral Akşener'in de haberi var ve onu hatırlatıyor. Bak sakın ha diyor. Şimdi Meral Akşener böyle konuşunca, bu kadar sert konuşunca e, Tayyip Erdoğan da önceki akşam bu N T V'de katıldığı programda laf işte oraya getirdiler efendim, yani ne kastettiniz falan yani soru sorarmış gibi hani çünkü anlatmak istediği bir şey var. Şimdi o bölümü bir izleyelim çünkü burada Meral Akşener'e de cevap ver ve orada hayli böyle sanki çok net hani işi bitirmiş gibi konuşuyor ama oradaki bir kelime çok önemli. Onu zaten onun üzerine anlatacağım ve bitireceğiz. İzleyelim şimdi Tayyip Erdoğan'ı.
Cumhurbaşkanı, bir grup toplantısında yaptığınız konuşmaydı. Yanılıyorsam izleyicilerimizden sizden özür dilerim ama Selahattin Demirtaş'a yönelik kurduğunuz bir cümle vardı. Çok konuşuldu, çok tartışıldı. Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek demiştiniz. Bu yorum, o cümle üzerinden de çok yorumlar da yapıldı. Ne anlatmak istediğiniz bu cümleyle biraz açar mısınız?
Onu aslında Abdullah Öcalan'a sormak lazım. Çünkü Öcalan'ın, Demirtaş'ın oradan vermiş olduğu mesajlardan rahatsız olduğu ortada bir gerçek. Terör örgütü P K K elebaşını bırakacak tek bir iktidar olur. O da H D P'nin içinde olduğu Zillet İttifakı iktidara gelirse böyle bir şey olabilir. H D P'nin terörist elebaşı ile ilgili heykelini dikeceğiz vaatlerini hatırlayın. O günlere şöyle bir geri dönün. Terör örgütüne sırtlarını yasladıklarını nasıl açık açık söylediklerini hatırlayın. Biz sırtımızı şuraya dayıyoruz diyenleri hatırlayın. FETÖ'cüleri serbest bırakacağız diyenler yine bunlar değil mi? C H P değil mi? Ama biz bunlara asla izin vermeyeceğiz. Allah'ın izniyle milletimin feraseti ve sağduyusuyla böyle bir şey hiçbir zaman gerçekleşmeyecek ve bu hanım zihnindekini ifade etmiştir.
Zillet İttifakı'ndaki ortağı H D P'ye verdiği sözler aklına gelmiş olacak ki terörist başının salı verileceğini zannediyor.
Meral Akşener'in
Teröre
Meral Akşener'in açıklaması.
açıklaması.
nasıl?
Meral Akşener'in açıklaması salıverilme ihtimalini.
Evet. Teröre, teröriste karşı tavizsiz bir mücadele devam ederken bu hanımefendinin böyle bir iftirada bulunması siyaset değil, tek kelimeyle yalandan medet ummaktır. Bakın yine aynı yere geliyoruz. Gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar. Çünkü onların kalpleri mühürlenmiştir. Hanımefendi sözlerimizi işine geldiği gibi anlıyor. Çünkü işine H D P'ye verdiği sözler geliyor. Sözlerimi içeriğinden ayrıştırarak, amacından uzaklaştırarak yalanlarına malzeme yapanlar milleti aldatmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar.
Sayın
Evet, şimdi dikkatinizi, yani bir kelimeyi söyleyeceğim şimdi. Apo serbest bırakılacak diye bir şey yok dedi. Onu ancak işte Zillet İttifakı falan filan, yani onlar yapara getirdi. Şimdi geliyorum. Bakın, direkt Adalet Bakanlığı'ndan çok sağlam bir kaynaktan aldığım bilgiyi şimdi aktaracağım. Ee, bir talimat verilmiş. Ee, Adalet Bakanı efendim neydi? Ee, Abdülhamit Gül'e. Şöyle bir kanun. Torba yasaya, gece yarısı girecek bu torba yasaya. Cezaevlerindeki düzen nedeniyle cezasının miktarına bakılmaksızın bilfiil yirmi yıl ve üzeri yatanlar ve yetmiş yaşın üzerinde olanlar ev hapsine alınacaktır. Bakın bir daha okuyorum. Cezaevlerindeki durum nedeniyle cezasının miktarına bakılmaksızın bilfiil yirmi yıl ve üzeri yatanlar ve yetmiş yaşın üzerinde olanlar ev hapsine alınacaktır. Şimdi bakın, bu dünyanın her yerinde olabilecek bir şey. Adam yirmi yıl hapis yatmış. yetmiş yaşı da geçmiş. Ev hapsi diyor bakın, serbest bırakma değil. Ev hapsi. Şimdi bu madde geçerse ne olacak biliyor musunuz? Bu madde geçtiği an önce hiçbir şey anlamayacaklar. Çünkü e, torbanın içine atılacak. Gece yarısı saat bir, iki neyse işte. E, sonuçta yüz, iki yüz milletvekilini buluyorsan ki e, yeter sayı, iki yüz milletvekili varsa yirmi tane muhalif var, otuz tane muhalif var, yüz yetmiş tane de ya da yüz elliye elli ya da yüz ona doksan neyse e, geçti gitti. Bu geçtikten sonra şu yapılacak. Efendim Abdullah Öcalan bu kapsamda. Bu kapsamdaysa e, anayasa gereği yasalar anayasaya aykırı olamazlar. E, anayasanın eşitlik ilkesi var. Şimdi her ne kadar efendim Abdullah Öcalan ağırlaştırılmış müebbet hapis almış ve terör suçundan girmiş ve affa uğrasalar dahi maddesinden de yararlanamıyor ise de Böyle bir kanun çıktığı an rahatlıkla bir süre sonra yorum bu şekilde yapılabilir ve Abdullah Öcalan da hapisten çıkar. Ha, ev hapsine alınır. E zaten onların da istediği o. Yani artık İmralı'da kalmak yerine tercihen Güneydoğu'da, hatta belki <laughs> sınır ötesinde bir yerde e, ev hapsinde kalmasında bir sakınca görmeyebilir. İşte şimdi hepsini bağladığımız zaman Meral Akşener'in böyle sakın ha, sakın ha, sakın ha diye üst, üst üste üç kere üzerine basması bir hazırlık olduğunun zaten habercisi. Ama Tayyip Erdoğan'ın İmralı'yı tekrar öne çıkarması, yani kendi deyimiyle İmralı diyorum, Abdullah Öcalan'ı öne çıkarması, daha önceki seçimde yaptıkları da hatırlarımızda herhalde değil mi? Sırf seçimi kazanabilmek için İmralı'daki terör örgütü liderine hem bir elçi göndermişti, ondan mektup almıştı. Hem de şimdi artık hayatta olmayan kardeşini T R T ekranlarına, devlet televizyonuna çıkararak aman ha oyunuzu sakın muhalefete vermeyin, burada A K P'dir bizim için lazım olan dedirtmişti. Şimdi son büyük kozunu böyle oynayabilir. Efendim buradan M H P'yi kaybeder. Hiç umru olmaz bakın. M H P'nin artık bir oyu kalmadı. Ama H D P oylarını alabilir. Kendi oylarını alır. Bunu da gayet güzel de anlatır. Bir baskın seçimin ön şartı olarak böyle bir uygulamanın gelme ihtimali çok çok yüksek. Ha, şimdi diyeceksiniz ki ihtimal mi? Hayır. Bu maddenin böyle hazırlandığını net öğrendim. Ha şimdi Meral Akşener'in bu çıkışı, Tayyip Erdoğan'ın böyle serbest bırakılmayacak lafı falan biraz e, hani geri adım atmış olabilirler ya da atacak olabilirler. Şimdi ben de burada açıklayınca hani buradan dönüş olur mu? Ama ben size bir şey söyleyeyim. <clears throat> Bu konularda fitili ateşledikleri zaman sonuna kadar gidiyorlar ve e, geri dönmüyorlar. Benim anladığım kadarıyla bu işten çok medet umuluyor ve bunu yapacak. Ve bunu yaparken de işte dünyaya karşı da bak biz yani demokrasiye, hukuk sistemine, insan haklarına uyuyoruz. Terörist olsa bile işte yirmi yıldan fazla bir hücre hapsi geçireni ev hapsine alıyoruz. İşte siyasi dışa karşı tabii onu, biz bunu bir siyasi karardır. Zaten o efendim işte çünkü dünyaya baktığın zaman herkes de terörist diye bakmıyor biliyorsunuz Abdullah Öcalan'a. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bugün başka bir şey söylemek istemiyorum. E, bu konu e, bence zaten e, yeter, artar bile. Hani bir günün önemli konusu haberi olarak diyorum. E, yarından itibaren hafta sonu cumartesi pazar biliyorsunuz Flash T V'de <clears throat> hafta içi yaptığım yorumlardan derlemeleri sizlere sunacağım. Evet, pazartesi günü tekrar canlı sohbette buluşmak üzere, yani yeni bir sohbette buluşmak üzere. İyilikler, esenlikler ve iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.